Diyorlar. Buyur.
Şimdi bizde sonbahar aylarında ekim daha faydalı oluyor. Çünkü ağaçlarını ektikleri zaman ilkbaharda Şubat, Mart gibi ağaçlar yapraklarını açtığında direktmen o bitki sanki hiç yerinden kaldırılmamış gibi 200 sene boyunca sanki o bahçedeymiş gibi olduğu için son 9-10 yıldır artık vatandaşlar bu mevsimde daha çok peyzaj alanında çalışmalarını sürdürüyorlar. Genelde de bu vakitte alınan bitkilerin hepsi her dem yeşil olan bitkilerdir. Yani 12 ay boyunca yeşil olan bitkiler. Bu tür bakımından da Batman'da zaten biliyorsunuz inşaat sektörü, yapılaşma bir hayli yoğun olduğu için bizim işimiz de hani bir aşçının son rötuşu gibi, yemeğin üstüne bırakılan o son rötuş gibi peyzajdır. Artık biten bu inşaatların en son peyzaj işini genellikle vatandaşlarımız bizi tercih ediyorlar. Biz de artık o Batman'a uygun burada kesinlikle milletin her daim faydalanabileceği görsel, zevksel ve aynı zamanda gölgelik ağaçlar tarzında dediğimiz her dem yeşil bitkileri millet tercih ediyor. Bizim de tavsiyemiz yani daha çok vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin peyzaj işlerini 10-11. aya yaymalarıdır. Çünkü 10-11. ayda ekilen bir bitki Mart, Şubat, Mart gibi baharın başıyla beraber yeni gelen ayda, yılda o bitki yani hiç yadırgamıyor kendi yerini ve senelerdir orada olduğunu hissettiği için artık herkes bu aylardan peyzaj çalışmalarını yapıyor. Kışın daha çok narenciye tarzına ilgi var. Limon, portakal, kamkat, bir de kasım patı. Kasım ayındayız zaten, kasım patı. Ve bir ikincisi artık millet eski bahçeli evlerini özlüyor. Ondan dolayı artık balkonlarında kekik, biberiye, lavanta, çiçekler falan da.
Bunları kışın mı yiyor?
Tabii bütün bunları kışın alıyorlar. Zaten hani eskisi gibi de bu kadar çok sert kışlarımız yok zaten. Barajın yapılışıyla beraber Batman'ı eski eksi dereceleri görmüyor. Haliyle eski dereceleri de görmediği için bizi zaten Çukurova'dan ayıran tek şey bizim Batman'ın o soğuk kışlarıydı. Yani 40 günlük kışlarıydı. O da hani eksi 10-15'leri falan buluyordu. Haliyle Ilısu Barajı'nın yapılmasından sonra bu soğuklar da kalmadığı için yani bizim şu anda Çukurova'dan herhangi bir farkımız yok. Artık narenciye tarzı dediğimiz limon, portakal, mandalina türü şeyleri de artık Batman'da yetişiyor. Fiyatlarımız da biz direkt üreticiden halka yetiştirdiğimiz için hani arada aracı olmadığı için fiyatlarımız da gayet makuldür. Yani burada bizi tercih eden müşterilerimiz direkt biz üreticiden onlara sattığımız için arada bir aracı var. Yani 50 tane aracı yok. Ondan dolayı da fiyatlarımız her bütçeye uygundur diyebiliriz. Yani geçen seneye göre şu anda %10'luk bir artışımız var. Yani bu enflasyon o kadar yüksek olmasına rağmen yine çiçek fiyatlarında bazılarında %0, bazılarında en fazla %10 artış var.